Herkese merhaba. Bu dersimizde C# arayüzüyle Arduino ile nasıl iletişim kurulur ve Arduino'da nasıl led yakılır onu göstereceğiz. Öncelikle Visual Studio programını açıyoruz. Buradan tasarım uygulamamız olacağı için New diyoruz, Project diyoruz. Bir Form Application açıyoruz. Buraya isim verebiliriz. Arduino diyelim. Arduino'lar. Şimdi biz bir proje oluşturduk. Masaüstü projesi olarak. Şimdi ilk başta projemiz için bir arayüz oluşturmak istiyorum. Tasarım yapmak istiyorum. Biz burada başlangıç olarak combo box alıyoruz. Bir seçim yapabilmek için. Bir buton alıyorum. Öncelikle size arayüzümü oluşturayım. Ondan sonra label alıyorum bir tane. Bu label'dan bir tane daha çekebilirim. Şimdi buradan şey yapmak istiyorum. Buraya biz portları göstereceğiz. Buradan porta bağlan, bağlantıyı kapat şeklinde tek butonda bu işlemi yapmak istiyorum. Buraya da bağlantı durumunu yazmak istiyorum. Öncelikle bunun textini değiştireyim. Bağlantı durumu diye yazdım. Bu ikinci label'ımızda da bağlantı durumunu göstermek istiyorum. Bunu da kırmızı göstermek istiyorum. Bağlantı durumunu yazsın oraya. Şimdi aynı şekil diyelim ki bağlantıyı kurduk. Tüm işlemlerimiz tamam. Altta butonu, iki tane buton koyacağım buraya. Bu butonlarla ne yapmak istiyorum? LED'imizi açsın, kapasın. Burada kalsın. Şimdi burada ne dedik? LED'imizi açması için bir buton oluşturduk. LED aç diyelim buna. Buna da LED kapa diyelim. LED kapa dediğimizde şimdi birisine LED aç diyeceğiz, birisine LED kapa diyeceğiz. İstesek bunu tek butonda da yapabilirdik yukarıdaki gibi. Şu kısmı kopyalamak istiyorum. Şu kısmı buraya yapıştırdım. Şimdi burada da LED durumu diyelim. Yani burada LED'in açık mı kapalı mı olduğunu göstermek istiyorum. LED durumu. Label 3 olarak kalsın orada. Şimdi başlangıç olarak Combo Box'ta bizim değerlerimiz şu an yok. Combo Box'ın item'ı boş. Bunu doldurmak için formun load'ına, yani form açıldığında birkaç işlem yapmasını istiyorum. Onun için ilk önce projemizde System. Şimdi biz I/O kütüphanesi, yani giriş çıkış kütüphanesini kullanmamız gerekiyor. Çünkü serial portu kullanıyoruz. Bunu bu şekilde tanımlıyoruz. Kütüphaneyi bu şekilde eklediğimizde artık giriş çıkış işlemlerini kullanabiliriz. İkinci olarak da string portlar diye bir değişken oluşturuyorum. Ve bu portlara şimdi birden çok portumuz olabileceği için bu portları dizi şeklinde oluşturuyorum. Ve buradan ne yapıyoruz? Portumuzu çağırmamız için işlem yapacağız. Buradan serial port nokta get port names. Biz buradan port name'lerini çağırabileceğiz ve aktarabileceğimiz bir değişken oluşturduk sadece. Şimdi bu değişkenin içerisini doldurmak için for each. Şimdi bu komutun ne yaptığını birazdan anlatacağım. String port in portlar. Şimdi biz burada portların içini geziyoruz. Hangi değişken, eğer bir değişken ismi varsa, yani bir port varsa bu port ismini port değişkenin içine atacağız. Pardon, portla bu değişkenlerin içini gezeceğiz. Bunu da combo box'a aktarmaya çalışacağız. Combo box'a aktarmak için item'ına add dediğimizde eğer bir port bulmuşsa, bu portların içinde bir port bulmuşsa bunu combo box'ın içine atacağız. Şimdi biz diyelim ki buldu ve combo box'ın içine attı. Combo box'ta, pardon, combo box'ın seçili item'ını 0 yazsın. Yani ilk elemanını seçili olarak getirsin bize istiyoruz. Şimdilik bunu çalıştıralım, bakalım nasıl bir sonuç verecek. Herhangi bir işlem yapmadık daha butonlarla. Şimdi benim Arduino'm takılı ve direkt COM3 olarak buldu. Arduino'mu çekeyim istiyorsanız bir de o şekilde çalıştıralım. Kapattım projemi. Çalıştırdığımda gördüğünüz gibi şu anlık bir şey bulmadı. Çünkü Arduino'mu çektim. Tekrar Arduino'mu takıyorum. Gördüğünüz gibi Combo Box'ın içine attık. Şimdi biz Combo Box'ın içine attığımızda ilk baş şimdi buraya bir de ekstra şey yazalım. Şimdi başlarken bağlantımız ne olacak bizim? Kapalı. O yüzden label 2'ye ne yazmamız lazım? Bağlantının kapalı olduğunu yazalım. Bağlantı kapalı. Gördüğünüz gibi bu şekilde yazdık. Şimdi biz bağlantı kapalı dedik. Bu butonu da aç kapa diyelim. Bir isim verelim.
Bağlantıyı aç kapa. Şimdi bağlantıyı açıp kapatması için nasıl bir kod yazacağız? Aç kapaya tıkladık. İçerisine girdik. Şimdi biz serial değişkenimizi ilk başta almadık tabi. Bunu hatırlamışken bunu da alalım. Serial port. Serial port nesnemizi buraya alıyoruz. Artık serial port işlemlerini bu nesne üzerinden yapacağız. Aç kapa tekrar tıkladık. Buradan gördüğünüz gibi port name. Bize ilk başta bir combo box'ın içerisindeki değeri serial port'a vermemiz lazım. İletişim kuracağı adresi vermemiz lazım. O yüzden combo box bir text'i buraya aktarmış oluyoruz. Şimdi bu işlemi yaptıktan sonra bağlantıyı ne yaptık? Açabiliriz artık. Bağlantı açık dedik. Şimdi bu şekilde yaptığımızda label 2'ye ne yapalım? Text'ine bağlantı açık diyelim. Bir çalıştıralım bakalım. Tıkladığımızda bağlantı açık dedi. Şimdi burada şunu bir göstermek istiyorum. Şimdi biz bastık, bağlantı açık. Bir daha bastığımızda program hata verecek. Çünkü ikinci kez açmak istiyorsun ve ikinci kez isim tanımlamak istiyorsun. Bu yüzden bunun önüne geçmek için if burada bir kontrol yapacağız. Serial port 1 is open. Yani açık mı? Serial 1 açık mı? Eğer serial port 1 açıksa ne yapsın burada diyoruz? Kapatsın. Bu işlemi demeden önce else diyelim. Eğer açık değilse ne yapsın? Açsın. Bu komutları buranın içerisine atıyoruz. Yoksa ne yapacağız buradan? Açık değilse serial port 1 nokta close. Şimdi butonumuzda tek butonda hem açtık hem kapattık. Açıksa kapat, kapalıysa aç. Burada label'ımıza text'ine bağlantının durumunu aktaralım. Bağlantı kapalı. <clears throat> Şimdi tekrar kontrol edelim. Açtık, kapattık. Açtık, kapattık. Program şu an düzgün çalışıyor. Şimdi bu iki işlemi yaptıktan sonra artık bağlantımız var ve artık Arduino'ya ne yapabiliriz? Bir değer gönderebiliriz. Şimdi buradan Arduino'ya değer gönderme komutu nasıl? Serial port 1 nokta write herhangi bir değer gönderebilirsiniz. Ben buradan birinci buton açması için 1 gönderiyorum. Diyorum ki 1 geldiğinde aç Arduino. Şu an Arduino komutlarını yazmadık. Yalnız bu şekilde yazıyorum. Şimdi ikinci komuta geçelim. Kapat. Ne yazacağız buraya da? Serial port 1 nokta write, serial porta yaz diyoruz yani burada. 0 diyelim. 0 değerini gönderdiğimizde Arduino kısmında kapansın istiyoruz. Şimdi bu şekilde çalıştırdığımızda birkaç kontrolü önce bu kısımda halletmek istiyorum. LED aç dedik. Gördüğünüz gibi program hata verdi. Ne diyor? Burada açık değil artık. Şu an bağlantı yok diyor. O yüzden tekrar burada bağlantıyı kontrol edelim. Ne yapıyorduk? Serial port 1 nokta is open. Açık mı diyor. Açık mı diye şey yapıyor, soruyor. Eğer açıksa ne yapsın? Bunu süslü parantezler içerisine alalım. Ne diyelim? Gönderelim ve label kaçıncı label kaçtı? Label 3'e de text'ine led açık yazalım. Diyelim ki burada açık değil. Bağlantı kapalı. Ne yazdıralım bu sefer de? Ben böyle bir çıktı vermesini istiyorum. Message box'ta bağlantı yok. Bağlantı yok diye bir şey yazsın. Aynı şekilde bunu kopyalıyorum. Kopyalamayayım ya da kopyalayalım. Kapatması için yazdığımız koda 0 led kapalı yazsın. Bağlantı yok desin aynı şekil. Şimdi bu şekilde yine çalıştıralım. Aç kapa yaptık. Diyelim ki kapalı şu an. Ne diyecek? Bağlantı yok. Ne diyecek? Bağlantı yok. Eğer bağlantı açıksa led açık, led kapalı. Led açık, led kapalı diyecek. Tasarımımız bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi Arduino kısmına geçelim. Arduino kısmına geçelim. Öncelikle Arduino programını açıyoruz. Arduino programında şimdi ilk başta ne yapmamız lazım? Öncelikle biraz büyüteyim burayı. İlk başta bizim bir çıkışımız olacak. Integer led diyoruz. Ve bu LED'e ne yapmamız lazım? Bir pin ismi veriyorum. LED 10. pine ait olsun. Void ne yapacağız? Setup ve void loop diye ikili tanımlamasını yaptıktan sonra bilindiği gibi ilk başta setup'a tanımlamaları, loop'a da çalışan programı yazacağız. Şimdi ilk başta ne yapıyoruz buraya? Serial işlemleri yaptığımız için serial Begin başlat 9600. Bu bunun sabit kısmı. Yani serial'ı başlatma kodu. Pin mode. Biz burada bir pin tanımladığımız için bu pinin de giriş mi çıkış mı olacağını belirtmemiz lazım. LED'in output olduğunu söylüyorum. Yani çıkış olduğunu söylüyorum. Şimdi bu kodları yazdıktan sonra başlangıç tanımlamalarımızı yaptık. Şimdi döngü kısmına gelelim. Şimdi biz döngüde ne yapmamız gerekiyor? Biz serial'dan bir değer gönderiyoruz C Sharp'tan. Bu değeri okumamız lazım. Integer değer diyorum ben buna. Değer eşittir serial nokta küçük yazılıyor. Serial nokta read. Ben diyorum ki serial'dan gelen değeri oku ve değer değişkeninin içine at. Şimdi bu değer değişkenini bizim kontrol etmemiz lazım. Ne yazacağız buraya? Değer eşittir 0 ise. Çünkü biz kodda ne yazdık? 0 gönder, 1 gönder. 0 ise ne yapacaktı? LED'i kapatacaktı. O yüzden digital write, yani ne yapıyoruz buradan? Söndürmemiz lazım. Dijital bir çıkış ver. Bu da led high, low yazacağız, pardon. Low yazmamız lazım. Kapattık. Şimdi aynı şeyi tekrar yazıyoruz. Ne yapacağız bu sefer? Değer eşit eşit 1 ise, yani açmamızı istediğinde ne yapacağız? Digital write led bu sefer high, yüksek yani. Bu kodu yazdıktan sonra bir de bir bekleme yapsın istiyorum. 500 milisaniye falan. Bir bekleme oluştursun. Çünkü sürekli veri gönderdiğimizde, yani daha veri gitmemişken bir tıklamasını yapmak istemiyorum. Tekrar bir veri göndermek istemiyorum. Çok hani aslında milisaniyeler içinde gerçekleşen bir şey ama ben buraya 500 ya da 50 de diyebiliriz. 50 de kalsın. Şimdi bu kodu bakalım son kez. Değeri aldık. Değeri okuduk. Değer eşit 0 ise söndür. Değer eşittir 1 ise LED'imizi yüksek yap. LED ne, kaçıncı pindi? 10. pindi. Şimdi bunu kodumuzu yükleyelim. Gördüğünüz gibi çalışmamız derleniyor. Herhangi bir hata bulursa yanacaktır. Herhangi bir hata bulmadı. Şimdi kodumuz yüklendiğine göre C Sharp'ta yazdığımız kodu deneyebiliriz. Şimdi COM3'ü gördüğünüz gibi hemen gördü. Aç, bağlantı durumu şu an kapalı. LED'i aç dediğimizde bağlantı yok diyecektir. O yüzden ilk başta bağlantıyı açtık. LED'i aç dediğimizde gördüğünüz gibi LED'imiz yandı. LED'imizi kapa dediğimizde LED'imiz kapalı oldu. LED açık. Burada gördüğünüz gibi ifadesi.
Led kapalı, led aç, led kapa. Bağlantıyı kapat. Kapattığında burayı kapatamıyoruz veya açamıyoruz. Gördüğünüz gibi programımız bu şekilde. Tabi daha görsel hale getirebiliriz. Buraya led olan bir resim ekleyebiliriz. LED'in kapalı olduğu bir resim ekleyebiliriz. Benim anlatmak istediklerim bu kadardı. Teşekkür ederim.